Lümenler Krallığı.
Ha? Neredeyim ben? <laughs> Yaşasın! Bugün Lümenya'ya geri döneceğim Kiko. Ha? <laughs> Duydun mu? Bugün çok parlak olacak. <laughs>
Giysiler, ayakkabılar, Yasemin kremi. Her şeyi aldım galiba. Bloom, hala yakışıklı prense mesaj mı atıyorsun?
Sky'a yeni bir göreve gittiğimizi söylüyordum.
Ben yokken kardeşlerini sulaman gerekecek. <laughs>
Ah, olamaz. Hala ne alacağıma karar veremedim. <laughs> Pekala, gösteri vakti.
Musa! Üzgünüm Tekna, bir şey mi dedin?
Ah. Sela'nın neden geciktiğini bilen var mı kızlar?
Ve işte geldim.
Ha?
Sorun ne? Ne getireceğimi bilemedim, o yüzden hepsini aldım. <laughs>
Ha?
Uzmanlar tehlikeli bir canavarla dövüşüyormuş.
Ee?
Az önce Kızılpınar'a varmışlar. Sapasağlam. Ha?
Ah, Lümenya'ya gitmeden önce uğrayıp merhaba diyelim. <laughs>
Ama zamanımız yok.
Yapma, lütfen. Ha? Çok üzgünüm Bloom. Özellikle de bize Kızılpınar'da bir sürprizleri varmış. <laughs>
Tamam. Sadece uğrayıp merhaba diyeceğiz ve gideceğiz.
Evet, sabırsızlanıyorum.
Yaşasın.
Sky, seni görmek gibisi yok.
Max, seni çok özledim.
Evet Brandon, sürprizimiz nerede bakalım?
Hemen arkanda.
Ha?
Ha? Ha?
Riven?
Ne?
Hı?
Ne işin var senin burada?
Ha?
Bize söyleyebilirdin.
Riven son görevimizde birdenbire ortaya çıkıp bizi kurtardı.
Eğer Riven olmasaydı Omega boyutundaki canavarlar bizi yemek niyetine yerdi.
Yardımı çok gerekliydi. Bu yüzden onu tekrar uzmanlar takımına almaya karar verdik.
Senden çok uzun zamandır haber almıyordum ve geri döndüğün halde beni aramadın. Hala çok bencilsin.
Riven değişti ve bunu bize kanıtladı bile.
Hı? Tabii, size kanıtladı, bana değil.
Musa!
Bloom, Musa haklı. Uzun zamandır irtibatı kesmiştim. Bunu anlayabiliyorum.
Farklı görünüyor.
Ne?
Henüz bir şey söyleyemem.
Artık gitsek iyi olacak. Önemli bir görevimiz var kızlar.
Evet. Sadece her zamanki gibi evreni kurtaracağız.
Hey, tehlikeli bir şey olmalı. Yardıma ihtiyacınız olursa diye biz de gelebiliriz.
Bugün yeterince şey yaptın zaten şu sürprizinle. Bunu bize bırak.
Ama...
Bırak gitsinler Sky.
Biz hazırız.
Nasıl bu kadar şapşal olurum?
Neredeydiniz? Sizi hiçbir yerde bulamadım.
Üzgünüm Twinkly, artık hazırız.
İyi ki hatırladım. Bu olmadan yaşayamam ben. İşte hazırım.
Twinkly, yolu göster.
Aslında nereye gideceğimiz değil de nasıl gideceğimiz önemli. Bu giysiler uzayda yolculuk etmenizi sağlayacak. Artık gidebiliriz.
Hey, bir saniye, bir saniye. Kıyafetlerim. Hayır, hayır, hayır.
Orası Lümenya mı?
Mükemmel.
Sihirli evrendeki en parlak yıldız o. Şunun parlaklığına bakın.
Bakın, kim bunlar? Geri dönmüş. Dev gibiler.
<laughs> Burada her şey muhteşem. <laughs> Merhaba Lümenler. Ben Stella. Ha?
Üzgünüm, sadece çekingenler.
Biz Winx'iz. Size yardım etmeye geldik.
Sadece biraz tedbirliler.
Ha?
Ama arkadaş olduklarında çok tatlı ve şefkatlidirler.
Kraliçe Dorona, tüm yıldızların hükümdarı.
Hoş geldin Twinkly. Winx'i Lümenya'ya getirdiğin için sana minnettarız. Geldiğiniz için teşekkür ederim.
Yardım çağrınızı yok sayamazdık majesteleri.
Sihirli evrendeki birçok yıldızın çekirdekleri zayıflıyor. Sırada Lümenya'nın olmasından korkuyorum.
Çok tuhaf. Lümenya bence gayet parlak.
Çekirdeği sihirli tozları sayesinde ışıkla besleyenler lümenlerin kendileri. Ve sen haklısın. Şimdilik bu yıldızın sağlığı mükemmel. Ama bakın. Işık nehirlerini görüyor musunuz? Sarı nehir artık sarayıma ulaşamıyor. Ormandaki bir şey nehrin yolunu engelliyor ve güçlerimi zayıflatıyor. Güçlerimi geri almak zorundayım. Ufukta çok büyük bir tehlike seziyorum.
Endişelenmeyin. Twinkly bize yol gösterir. Nehrin her yerini arayıp buna sebep olan şeyi buluruz. Sihirli Winx, Butterfly!
Sihir beni sarar, ışığımı yakar.
Bloom, ejderha ateşi perisi.
Miusa, müzik perisi.
Tekna, teknoloji perisi.
Flora, doğa perisi.
Ayşe, dalgalar perisi.
Stella, parlak güneş perisi.
Ne kadar kaldı Twinkly?
Neredeyse geldik. Bakın.
Sanırım ışık burada kesiliyor.
Birileri nehrin yönünü değiştirmek için yeri kazmış.
Yani bu çukuru kapatırsanız her şey normale döner.
Şu karanlık sihir kubbesini yok etmeden oraya yaklaşamayız bile.
Bana bakmayın. Geçen denediğimde hiç de iyi gitmemişti. Ay!
Ben deneyeceğim. <laughs> Gün doğumu gücü. Evet.
Vay canına, harikaydı Stella. Ben asla başaramazdım.
Şimdi oraya uçup neler olduğuna bakalım hadi.
Burada bir mağara var.
O bir tür makine mi? Işık nehri içine çekiliyor.
Bu varken nehir Dorana'nın sarayına asla ulaşamaz.
Kim yapmış bunu? Onu durdurmalıyız.
Twinkly, dikkat et.
Dans etmek istiyorsanız bununla dans edin.
O kristaller sihirlerimizi emiyor. Bu şekilde onları yenemeyiz.
Aynı anda vurmayı deneyelim.
Parlak aura.
Stella, aynı golemi vurmamız gerekiyor.
Neden öyle söylemedin?
Ne? Ha?
Bırak beni taş yığını.
Güçlerimiz işe yaramıyor.
Yardım lazım mı kızlar?
Ha?
Çekilmiyorsa hemen.
Saldırın!
Evet.
Daha işi bitmedi. Bloom, biz saldırırken dikkatlerini dağıtmaya çalışın.
Duydunuz mu kızlar? Takım çalışması.
Arkanı kolla Golem.
Gel buraya canavar.
Evet.
Miusa!
Ah!
Sihri emebiliyorlar ama bakalım bunu da emebilecekler mi? He!
Gördün mü?
O sembol...
Baltor mu?
Olamaz. Yani eğer öyleyse bunun anlamı...
Geri dönmüş. Şimdi ne olacak?
Kızlar, şimdi sıra bizde.
Gerçekten. <laughs> Siz sadece inanılmaz gücümün birazcık tadına baktınız.
Peki sen kim oluyorsun?
Benim adım Büyük Obscurum ve daha son sözümü söylemedim. Hoşça kalın. <laughs>
Her kimse umarım dersini almıştır.
Morfix sürgüsü. İşte oldu. Obscurum artık nehri engelleyemez.
Yaşasın!
Size güvenmiştik ama gizlice bizi takip ediyormuşsunuz.
Bu doğru değil Musa. Düşündük ki...
Kendi başımıza halledemeyeceğimizi düşündünüz değil mi?
Sorun değil Musa. Yardım etmeseydiler çok zorlanacaktık.
Benim suçum. Sizi takip etmeleri için ikna ettim. Bana ihtiyaç duyduğunda hep orada olacağımı bilmeni istiyorum.
Çok yardımcı oldunuz. Sağ olun çocuklar.
Gitme zamanı uzmanlar.
Neden böyle korkutucusun? Riven nazik davrandı.
Hala kanıtlanması gereken çok şey var.
Her şey için teşekkür ederim Winx. Böylece güçlerim yenilendi.
Nehre kimin saldırdığını biliyoruz galiba, değil mi? Çok eski bir dostumuz.
Golemlerle işimiz bittiğinde bir şey belirdi.
Asla unutamayacağınız bir şey. Valtor'un sembolü.
Valtor mu?
Bir süre önce yendiğimiz çok güçlü ve kötü bir sihirbaz.
Ama belki de geri döndü ve şu Obscurum'la bağlantılı olabilir.
Planımız işe yaradı efendim. Dikkat dağıtmam sayesinde Winx yıldız çekirdeğinden uzaklaştı.
Asıl görevini unutma Obscurum. Hala saldırıyı gerçekleştirmen gerekiyor.
Olmuş bilin. Lümenya şimdiden karanlığa sarıldı bile efendim. Pekala, hadi işe koyulalım.
Oh, oh.
Dorana!
Ah, çekirdek. Biri Lümenya'nın çekirdeğine saldırıyor.
Olamaz. Şimdi ne yapacağız?
Bu işte Obscurum'un parmağı olduğuna eminim.
Lümenya'yı kurtarmak için yeni bir güce ihtiyacınız olacak. Ve gücümü geri kazandığıma göre onu size vereceğim. Bu Cosmix'in sihiridir. Her bir yıldızın çekirdeğine ışığı geri getirmenizi sağlayacak muazzam bir güç.
Winx Club, Cosmic Winx, yıldızlarla parlar. Gücümüz, gücümüz, bu Cosmic, yeah. İşte Cosmic Winx, hava karardığında sihir ışıldar. Bizimle gel haydi. İşte Cosmic Winx, yıldızlarla parlar. Gücümüz, gücümüz, bu Cosmic, yeah. İşte Cosmic Winx, hava karardığında sihir ışıldar. İşte bu Cosmic, işte Cosmic Winx, sihrimiz ışıldar. Cosmic gücü tüm ruhumuzda. İşte Cosmic, bu Cosmic, Cosmic Winx. Winx Club, Cosmic Winx, yıldızlarla parlar. Gücümüz, gücümüz, bu Cosmic, yeah. İşte Cosmic Winx, hava karardığında sihir ışıldar. İşte bu Cosmic Winx.
Teşekkür ederim Dorana. En iyi şekilde kullanacağız. Söz veriyorum.
Ha! <laughs> Saldırın yıldız oburlar. Lümenya'nın bütün ışığını söndürün.